Merhaba, ben Mert Kuşkapan. Bugün sizlere Gaming Gen TR üzerinde satışa çıkacak olan Mert Kuşkapan MK3 oyuncu bilgisayarını inceleyeceğim. Kur fiyatları, parça tedarik problemleri nedeniyle hepimizin hayalleri gerçekten de suya düşmüş vaziyette. Herkes en iyi oynayabilmek ya da oyunu rahat rahat oynayabilmek istiyor fakat buna bazı durumlar el vermiyor. Ben de bu noktada Gaming Gen TR ile sizin için konuştum ve 10.000 liranın altında bir PC toplayalım dedik. Olabildiğince en iyi markaların ürünleriyle Mert Kuşkapan MK3'ü sizlerin karşısına çıkardım. Bu devirde gerçekten de 10.000 liranın altında PC toplamak hayal olmuştu. Bir de bu durumu Siri'ye soralım isterseniz. Hey Siri, takipçiye söyle.
Vallahi Mert'cim ne yalan söyleyeyim, haklısın bebeğim. Dolar olmuş 9.60 Türk lirası. Bu devirde bilgisayar toplamak gerçekten hayal oldu ama senin Gaming Gen TR ile birlikte hazırladığın Mert Kuşkapan MK3 sistem mükemmel tatlım.
Gerçekten de Mert Kuşkapan MK3 sistem güzel. Siri bile bunun farkında. Şimdi dilerseniz yavaş yavaş bu sisteme bir yaklaşalım arkadaşlar. Mert Kuşkapan MK3 oyuncu bilgisayarında olabildiğince en iyi markaları kullanmaya çalıştım arkadaşlar. Sistemin kalbinde Asus'un Prime B450M A2 anakartı bulunuyor. Öyle neydi belirsiz anakartlarla sistemi emanet etmeyelim dedim ve Asus'un Prime B450M anakartı size fazlasıyla yetecektir. Asus B450M anakartımız üzerinde B450 chipsetimiz bulunuyor ve AMD Ryzen işlemcileri beraberinde getiriyor. 4 adet DDR4 RAM slotları sayesinde olabildiğince yüksek kapasitede RAM bellekler kullanabiliyorsunuz. Anakart üzerinde M.2 NVMe SSD girişimiz bulunuyor ve aynı zamanda da USB 3.2 Gen 2 USB portlarımız da bulunuyor. Yani anakartımız üzerindeki bulunan veri yolları olabildiğince hızlı. Gelecekte yapacağınız geliştirmelerde bile bu anakart size olabildiğince destek sağlayacaktır arkadaşlar. Ve hatta siz anakartı değiştirmek gibi bir düşünce içerisinde gelirseniz de diğer parçalarınız yeni seçeceğiniz anakartınızda olabildiğince uyum sağlayacaktır. Yani sistemimizin kalbinde Asus Prime B450M A2 anakartımız bulunuyor. MK3 sistemimizde AMD Ryzen 5 3500X 3.6 GHz frekansında çalışan 6 çekirdekli işlemcimiz bulunuyor arkadaşlar. Bu işlemcimizin 32 MB cache ön belleği var. Şu anda sistemimizin üzerinde stok soğutucuyla çalışıyor. Siz yarın öbür gün bu sisteme farklı bir soğutucular takmak isterseniz ya da ben sıvı soğutma takmak istiyorum, bu radyatörü nereye koyacağım derseniz de kasamız buna olabildiğince müsait vaziyette. Oyuncu bilgisayarlarında RAM bellekler gerçekten de çok önemlidir. Burada da kalitenin tek adresi olan Kingston Fury RAM bellekleri kullandım. Yani iki tane 8 GB'lık modül var. Bunların ikisinin toplamı 16 GB ediyor ve sistem üzerinde 8 + 8 olmak üzere 16 GB RAM belleklerimiz bulunuyor. Peki neden Kingston Fury'yi tercih ettim?
Düşük profilli ısı dağıtıcısı tasarımı sayesinde sizler yarın öbür gün bir işlemci soğutucusu taktığında RAM'ler size engel olmayacak. Kingston Fury RAM bellekler hem AMD Ryzen hem de Intel XMP desteği sağlıyor. Yani siz yarın öbür gün ben bu RAM'leri başka bir yerde değerlendireyim derseniz de bunun desteğini tamamen sizlere sağlıyor. Yarın öbür gün ben bu bilgisayarın RAM'lerini arttıracağım dediğinizde de olabildiğince uyumluluk sağlıyor. 128 GB'a kadar da sizler arttırım sağlayabilirsiniz. Bu sistem üzerinde 64 GB'a kadar gidersiniz ama hali hazırdaki bir yapıyla şu an 16 GB olduğu için iki tane daha 8'lik atıp 32'ye çıkarsınız. Ya da bu RAM bellekleri daha farklı bir GB modeliyle değiştirip performansınızı 64 GB'a kadar da yükseltebilirsiniz. Bu tamamen sizin zevkinize kalmış bir durum. Kısacası RAM bellekler gerçekten de çok önemli arkadaşlar. Burada da Kingston Fury'ye rahatlıkla güvenebilirsiniz. Bu da zaten Mert Kuşkapan MK3 bilgisayarın kalitesini biraz daha ön plana çıkarmış oluyor. Sistemde kapasite problemi yaşamamanız adına 500 GB boyutunda M.2 NVMe SSD'de konumlandırdım arkadaşlar. Bu SSD 2490 okuma, 1795 yazma hızlarıyla birlikte karşınızda. Kutuda yazan değeri değil, sizlere yaptığım testteki değeri gösteriyorum. Bu gerçekten de ciddi önem arz etmektedir. MK3 bilgisayarımızın barınma ve elektrik ihtiyaçlarını Corsair'e emanet ettim arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi Spec Delta model numaralı bir kasayla karşı karşıyayız. Bu kasa ne çok büyük ne de çok küçük boyutlara sahip. Olabildiğince şirin ve tatlı gözüküyor. Ön tarafında 3 adet RGB renklere sahip olan fanlarımız bulunuyor. Arka tarafta da bir tane de herhangi bir RGB vesaire bir aydınlatması olmayan egzoz fanımız bulunuyor. Kasanın üst tarafında boylu boyuna bir radyatör yerimiz var. Buraya siz sıvı soğutucunuzun radyatörünü rahatlıkla yerleştirebilirsiniz. Ben açıkçası kasanın şu anki durumunu da beğendim. Sizler bunu isterseniz masa üzerinde, isterseniz de masa altında rahat rahat kullanım sağlayabilirsiniz. Elektrik ihtiyacı olarak da Corsair'in CV550 model numaralı bir güç kaynağını kullanıyorum. Bu güç kaynağı da sizin işlemcinizi ve mevcut bulunan RTX ekran kartınızı rahat rahat besleyebilecek bir vaziyette. Yarın öbür gün bunun bir tık daha üstüne çıktığında yine destek sağlayacak bir vaziyette. Çok daha farklı bir yapıya geçerseniz de güç kaynağını değiştirmek gibi bir durumu ne yazık ki gündeminize getirmeniz gerekecektir. Şimdi de sistemimiz için en önemli olan parçalardan bir tanesi ekran kartına geldi sıra. Arkadaşlar oyuncu bilgisayarında hiçbir şeye yatırım yapmayın. En büyük yatırımı ekran kartına yapın. Bu gerçekten de çok önemli. Burada da herhangi bir yerden kısmadan Asus ekran kartını kullandım arkadaşlar. Sizlere Instagram üzerinden bir anket sunmuştum. Demiştim ki arkadaşlar Mert Kuşkapan MK3 sistemde RTX ekran kartı mı olsun yoksa GTX 1660 ekran kartı mı olsun diye. Ve sizler dediniz ki abi mutlaka ama mutlaka sistemde RTX olsun dediniz. Ve ben de bunun için Gaming Gen TR ile Asus'la görüşmelerimi sağlayıp bu sistem üzerine RTX ekran kartı konumlandırdım. Farklı markalar değil, Asus markası. Asus markasını da sizler zaten biliyorsunuz ve hatta 6 GB video RAM'i bulunan Fabrikasyon overclock seçeneğiyle birlikte karşınıza RTX 2060'ı getirdim arkadaşlar. Sizler bu bilgisayarda genellikle oyun oynayacaksınız ve oyun için en önemli olan parçalardan bir tanesinin ekran kartı olduğunu sizlere söylemiştim. Burada Nvidia'nın kalitesine olabildiğince güveniyorum. Nvidia RTX ve DLSS teknolojileri sayesinde oyunlar tamamen gerçekçi ve olabildiğince yüksek FPS'lerle karşı karşıya bulunuyorsunuz arkadaşlar. Sizler Valorant'ı oynuyorsunuz, Fortnite'ı oynuyorsunuz ve benzeri bir sürü oyun oynuyorsunuz ve bu oyunlarda FPS ve rekabetçi kapışmalar sizler için çok daha önem arz ediyor. Fakat burada arkanızı dönüp baktığınızda Nvidia RTX teknolojisinin kalitesini göreceksiniz arkadaşlar. Nvidia RTX ve DLSS özelliklerine biraz daha yakından baktığımızda yapay zeka devreye sokulduğunda görüntü kalitesi düşmeden FPS artışı sağlanıyor arkadaşlar. Sadece GeForce RTX ekran kartları üzerinde yer alan Tensor çekirdeklerinden gücünü alan RTX ve DLSS özelliği önceki GPU'lardan iki kat daha hızlı çalışmayı sağlıyor. Gerçek zamanlı ışın izleme ve gölgeleme özelliği ile birlikte sizler oyunun adeta içinde yer alıyorsunuz. Bu arada unutmadan bir de sizlere Nvidia Reflex teknolojisinden bahsetmek istiyorum. Nvidia Reflex teknolojisi ekranda bulunan gecikme sürelerini ölçmek ve bunları azaltmak için kurulan bir platformdur arkadaşlar. Reflex teknolojisi aktif edildiğinde daha iyi duyarlılık ve FPS artışı sağlanıyor. Oyun içerisinde GPU yani grafik işlemcisinin yoğun olduğu sahnelerde bu teknoloji sistemdeki gecikmeleri olabildiğince minimum seviyeye indirmeye çalışıyor arkadaşlar. Sizler yoğun olarak Apex, Fortnite ve Valorant gibi oyunları oynuyorsunuz ve Nvidia Reflex teknolojisi de bu oyunları destekliyor arkadaşlar. Oyun haricinde de Reflex teknolojisi bize bir şeyler katacak mı dediğinizde bilgisayarda yapılan işlemlerde de daha hızlı yanıt süresi almanızı da sağlıyor sizlere. Mert Kuşkapan MK3 sistemi sizlere olabildiğince teknik detayıyla birlikte anlattım arkadaşlar. Şimdi dilerseniz bir oyun testlerimizi yapalım. MK3 nasıl davranıyor bunları bir görelim. Nvidia GeForce Experience ayarlarımızı orta ayara çekmişti. Ben şu an bunu yüksek ayara çekip VSync'imizi kapattım ve Valorant'ı 200 FPS'te, 250 FPS'te MK3'te oynayabiliyoruz. Ama abi olur mu böyle şey ya? Evet, sistem sıcaklık değerlerini görüyorsunuz. İşlemcimiz biraz sıcak çalışıyor. Çok doğal bir durum bu. Çünkü stok soğutucu kullanıyoruz. Ama performansı olumsuz etkileyen bir şey söz konusu değil.
Shadow of Tomb Raider'da bütün ayarlarımızın hepsini en yükseğe çektim ve Nvidia RTX DLSS özelliğinde açtım arkadaşlar. Şu an en yüksek performansı göreceksiniz. 70 FPS'lere geldik bile. Sadece mazi olması açısından GTA 5'i de açtım arkadaşlar. Ayarlarımızdan birkaç tanesi high'da, geri kalan hepsi very high'da. Advanced Grafik'te herhangi bir işlem yapmadım. Onu da olduğu gibi bıraktım. Yani Advanced grafiklerimiz kapalı. Şu anda GTA 5'i gördüğünüz gibi 100-130 FPS'lerde hemen hemen oynayabiliyoruz. Açıkçası abi bilgisayar GTA 5 açar mı sorusuna evet, bu bilgisayar GTA 5'i açar kardeşim. Telif yememek için hemen hızlıca şarkıyı kapatıyorum. Uzun zaman olmuştu ya oynamaya da. Üf, fena kaçıyor. Şu ikisi arasından geçer miyim? Oo. Mert Kuşkapan MK3 sisteme sahip olmak için videonun aşağısında bulunan açıklamalar kısmından ya da ilk yoruma sabitlediğim linkten Gaming Gen TR'nin sitesine girerek satın alabilirsiniz. Ya da Gaming Gen TR'nin resmi olarak web sitesine gidin ve oradan Mert Kuşkapan MK3 sistemi alabilirsiniz. Bu sistemin fiyatı 10.000 liranın altında olacak ve olabildiğince acele etmenizi istiyorum. Çünkü stok biterse bu durumda üzülmenizi istemiyorum. Bazı parçaların stoklarının tükenmesi halinde yine aynı özelliklerde muadil olan Parçalar eklenerek sistem yine size gönderilmiş olacak. Örnek veriyorum. Sistem üzerinde ben Western Digital 500 GB'lık M2 SSD ile tanıttım sizlere. Western Digital M2 SSD kalmadıysa ellerinde bunu Kingston markayla değiştirip de size satabilirler. Bu yine aynı fiyat skalasında aynı özelliklerde olan bir şey olacak. Açıkçası burada da içiniz rahat olsun. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşçakalın efendim. Hoşçakalın.